Tr724 YouTube kanalında Necip Bahadır'ın İmralı'nın Yolu Taştan başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Adana'nın yolları taştan, aman sen çıkardın beni, beni baştan, yavrum sen çıkardın beni, beni baştan, hem anadan hem kardeşten. Sadece Adana'nın yolları değil, Adana'nın yolları da taştan. Bir Adanalı olan Bahçeli, AKP'yi baştan çıkarabilecek mi? Hem anadan hem kardeşten edebilecek mi? Erdoğan, Bahçeli'nin kucağına bıraktığı ateşten topu komisyonun sahasına yuvarlayıverdi. Sorumluluk komisyonda dedi. Çıkışta gazetecilerin sorusunu duymazdan geldi. Cevabı yok çünkü. Peki yetki de komisyonda mı? Yani AKP milletvekilleri inisiyatif alabilecek mi? Hür irade ve vicdanlarıyla oy kullanabilecek mi? Yarın işler tersine döndüğünde giderken bana mı sordunuz demeyeceği ne malum? Erdoğan'ın sicili ortada. Milletvekilleri bilmiyor mu bunu? Çözüm sürecinde Dolmabahçe'de masayı kuran o, kimin nereye oturacağını belirleyen o, tek yetkili ve sorumlu. Zoru görünce çekiliverdi. Geride kalanlar umurunda mı? Kullandı, paçavra gibi bir kenara attı. En ağır bedelini rahmetli Sırrı Süreyya Önder gibi isimler ödedi. Belki de hayatına mal oldu Önder'in. Yorulan, yıpranan, örselenen kalbinin vuruşları fazla sürmedi. CHP lideri Özgür Özel bir anekdot paylaştı. Bizzat Önder'den dinlemiş. Hikaye değil, gerçek. Dedi ki, bu Akın Gürlek'i sen bilmezsin, ben bilirim. Beşir Atalay'ın kendi heyetini siyaset dışına attı. Bizim tarafı da mahkemenin önüne. Ben 2015'te okuduğum mektuptan 3,5 yıl hapis aldım. Cezayı veren hakim Akın Gürlek. Kürsüye yürüdüm, uzattı başını, bana buradan ceza verme, başka maddeden ver dedim. Niye dedi? Bir daha barış için inisiyatif alacak başka birini bulamaz bu devlet dedim. Sırıttı, bastı 3,5 yıl cezayı. Erdoğan grup toplantısında Bahçeli'nin ben giderim restini ufuk açıcı, cesurca bulduğunu söyledi. MHP liderinin doğrudan kendisine hedef alan, ayak sürüdüğü, üç maymunu oynadığı, ipe un serdiği, karanlıkta göz kırptığı ithamlarını ise duymazdan görmezden geldi. Bahçeli'nin çıkışı ufuk açıcı mı bilemem ama cesurca olduğu muhakkak. Kavgada söylenmeyecek kurşun gibi ağır ve sert sözleri ortağına üstelik de kamuoyunun önünde söyleyiverdi. Kolay mı bu? Cesaret ister. Gerçi Bahçeli de tedbirini aldı. Kendisine yakın kimi isimleri yurt dışına gönderdi. Erdoğan'ın şerrinden kurtarmak için. Onlardan biri İtalya'dan poz verdi. Dananın kuyruğu cuma günü kopacak. Erdoğan'ın sorumluluğu sırtlarına yüklediği komisyon tek gündemle toplanacak. İmralı'ya heyet gitsin mi, gitmesin mi?
Önce müzakere yapılacak, muhalefetin gözü haklı olarak AKP'nin tavrında. Özgür Özel açıkça söyledi. Önce AKP'nin tavrını görmek istiyorum diye bir benzetme de yaptı. Dereyi geçeceğim ama önce bir MHP'liler girsin. Boğuyorsa onlar boğulsun. Biz kuru duralım. Bu işin faydası bana, hasarı müşterek olsun. Hesap bu. Deva'dan Ali Babacan da Erdoğan'ın ve AK Parti'nin açık bir şekilde sorumluluk alma vakti gelmiştir dedi. Önden AKP yürüyecek, ardından diğerleri. Bugünlerde Erdoğan'ın hesabı fena şaştı. Adıyaman'da TOKİ'nin 7 gün 24 saat çalıştığını anlatırken dakikada 3, saatte 23, günde 550 yeni konut yapıyoruz deyiverdi. Bu hesabın içinden çıkabilecek bir matematik dehası var mı? Dakikada 3 konut yapılıyorsa saatte kaç konut yapılır sorusu acaba ilkokulun kaçıncı sınıfına sorulacak düzeydedir. Bu kadar basit konuda hesabı şaşan birinin İmralı'ya heyet gibi çetrefilli konuda ne yapacağını bilememesi normal değil mi? Niyeti, politikası belli. Hesap ödemeden masadan ayrılma peşinde. Ama zor. Şartlar ilki gibi değil. Bu kez uysa da uymasa da ben yaptım oldu diyemez. MHP İmralı'ya doğru yola çıktı. Fethi Yılmaz daha oylama yapılmadan komisyonun kararı bu yönde olacak dedi. Nereden biliyorsa AKP'nin eli mahkum. Fena yakalandı. Kaçacak yeri yok. Ateşten topu taca atamaz. AKP yönetimi komisyon üyesi milletvekilleriyle toplanacakmış. Konuyu değerlendirmek için. Toplantıya Erdoğan başkanlık eder mi? Sanmıyorum. Erdoğan, madem sorumluluğu onlara yükledi, serbestsiniz, kararı siz hür vicdanınızla verin demesi gerekmez mi? Nerede o parti içi demokrasi? Hele de AKP'de ve tabii MHP'de. Ara ki bulasın. Parti disiplini her şeyin önünde. Demokrasinin de vicdanında. AKP'nin heyet kararı 3 Mart tezkeresi gibi zor ve çetrefilli. Siyasi sonuçları olacağının herkes farkında. 2003 iktidarın ilk yıllarıydı. Abdullah Gül daha esnek davranmış, Erdoğan tezkere lehinde milletvekillerine baskı yapmıştı. Heyete evet derse siyasi bedelini kim ödeyecek? Erdoğan ve AKP tüm sorumluluğu bir grup milletvekilinin omuzuna yükleyerek vebalden kendini sıyırabilir mi? Hayır derse MHP ile ortaklık tuz buz olur. Zaten her yeri çatlak, su ve ışık sızmayan bir tarafı kalmadı. MHP için hava hoş. O dünden razı köprüleri atmaya. Yetki Erdoğan'da, sorumluluk milletvekillerinde. Hayır böyle değil. Yetki de Erdoğan'ın, sorumluluk da. Bedeli de Erdoğan'a çıkar, vebali de. Evet, bu kez giderken sana sordular. İmralı biletini alacaklarsa senden alacaklar. Kamuoyu da tanık, tarihte. Taban tepkisi AKP'li Şamil Tayyar'ı bile korkutmuş. İmralı ziyareti AK Parti gibi merkez partiler için telafisi güç siyasi riski içinde barındırıyor. Saha gözlemim bu.
Daha yola çıkılmadı, heyet oluşmadı. Sonrası çok daha vahim. Mesele heyet kararıyla da çözülmeyecek. Devamı var. MHP elini yükseltti bir kere. Hiç düşürmeye niyeti yok. Bir adım daha ileri. Fethi Yıldız, Selahattin Demirtaş tahliye edilmelidir dedi. Bu bir seçenek değil, zorunluluk. AİHM kararını getirdiği yorum bu. Bütün AİHM kararları için mi? MHP aynı hassasiyeti diğer kararlar için de sergileyebilecek mi? Yıldız süre konusunda da buradaki makul süre keyfi süre değildir dedi. Eğer AKP Yıldız'ın mesajını doğru okuyamazsa yarın Bahçeli Erdoğan'ın anlayacağı dilden çıkışını yapar. İpin inceldiği yerlerden birisi de burası. Demirtaş'ın tahliyesi. Bitmedi. Yıldız'ın elinde bir siyasi bomba daha var. Heyet tartışmasının arasına onu da sıkıştırıverdi. Şartlar %100 gerçekleştiğinde de umut hakkının kullanılmasının önü açılacaktır. Hazır mı AKP buna? Sürecin varacağı yer orası değil mi? Günün sonunda Öcalan'ın özgürlüğü gündeme gelmeyecek mi? Bugün o yolun taşları döşenmiyor mu? AKP politikalarının sonucu olarak Erdoğan'ın Türkiye yüzyılı Öcalan yüzyılı olmayacak mı? Diyor Necip Bahadır TR724'teki köşesinde.